Arkadaşlar Part 3'te hepinize merhaba. Part 3'te Gençlerbirliği Galatasaray maçını inceleyeceğiz. Galatasaray maçı 2-0 kazandı. Bir tane de iptal edilen golü var. Neden iptal ettiklerini NASA araştırıyor şu anda. Bir inceleme söz konusu şu anda sürüyor. NASA'dan açıklama gelecek. Çünkü bu pozisyona uzaydan da baksanız bu pozisyon gol olmalıydı. Bu pozisyon gol olmalıydı. Arkası dönük. Omzuna çarpıyor resmen. Omzuna, eline de çarpmıyor. Hakem golü iptal ediyor. Kardeşim, bu adamlar ermiş insanlar değil. Ellerini ne tarafa koyacaklarını şaşırdı insanlar. Yılmaz Hoca'ya itiraz ediyordu böyle ele. Bu Galatasaraylılar şimdi ne yapsın? Ne desinler? Beşiktaş'ı ikili averajda yakaladığını varsayalım. Genel averajda da bir puan eksik kaldığını sayalım bir golle. Bu Galatasaray itiraz etmeyecek mi buna kardeşim? Biraz hakemlerinize biraz lütfen hakemlik öğretin. Adana Demirspor maçında, Galatasaray maçını oraya geçiyorum ama Adana Demirspor maçında bütün 1. ligin kaderini belirleyen hakemler, buradaki ligin kaderini belirleyen hakemler, Galatasaray'ın golünü iptal eden hakemler. Kardeşim, yapamıyorsanız bırakacaksınız bu işi. Yapamıyorsanız bırakacaksınız bu işi. Kimsenin ekmeğiyle oynamaya hakkınız yok. Burada herkes birbirini yiyor. Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Fenerbahçesi birbirini yiyor şampiyon olabilmek için birbirini. Bir aşağıda TFF 1. Lig'de Adana Demirspor, Giresunspor birbirini yiyorlar, birbirini. Sizin bunları değiştirmeye, bu sonuçları değiştirmeye, şampiyonu belirlemeye hakkınız yok. Artık yeter, bu kirli düzene birisi dur desin ya. Şimdi kim ödeyecek bu Galatasaray'ın hakkını? Bu sadece Galatasaraylık, Beşiktaşlık, Fenerbahçelik bir durum değil. Burada hakemlerin ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Hepiniz görüyorsunuz ve kendi takımınızda bir şeyler arıyorsunuz. Kendi takımınızdaki oyunculara diyorsunuz ki bu kötü oynadı. Bunu işte teknik direktörümüz kötü yönetti. Herkes kendi takımını eleştiriyor. Ama bu hakemlerle ne kadar eleştirirseniz eleştirin, belki de gerçek şampiyonu asla bulamayacağız. Evet, Galatasaray maçına dönelim. Galatasaray çok genç bir yıldızıyla, Halil Dervişoğlu'yla Kilidi açtı. Sonrasında zaten çok rahat bir oyun sergiledi. Gençlerbirliği'nin atağı yok denebilecek kadar az. Belki de hiç yoktur. Yani Muslera'yı çok nadir gördük maçta. Ama ben bir oyuncuya parantez açmak istiyorum. Emre Akbaba kardeşim. Bütün sezon boyunca yattın. Galatasaray'ın oğlusun. Öyle geçiniyorsun. Kardeşim bu 4 haftada yaptıklarının neler yapabileceğini gösteriyor. İkinci goldeki o muhteşem tekniğin arkadan açtırman muhteşem bir gol. Ama yani kardeşim sen de bunları yapabilecek bir insansan bunları daha önce göstermen gerekiyor. Fatih Hoca'ya tekrar geçersek maç sonu açıklamalarına. Fatih Hoca hayatımda ilk defa pes etmiş görüyorum Fatih Hoca'yı. Burada da söylemiş benim itiraz ettiğim. 3. gol neden verilmedi çok anlamış değilim. Valla kimse anlamış değil hocam. Yani kimse anlamış değil. Tarihte bir ilktir yani. Vardaki biraz top oynamış olsa onun gol olduğunu görürdü. Haklısın hocam. Eğer kazanamasak oyuncularımızla beraber Beşiktaşlı dostlarımızı alkışlarız. Fatih Hoca'yı ilk defa böyle bir demeç verirken görüyorum. Fatih Hoca çok hırslı bir insandır. Fatih Hoca her maçı kazanmak için çıkar, kazanacağız der. Sonuna kadar savaşan bir insandır. Burada Beşiktaşlılara bence rahatlaması için bir mesaj gönderiyor. Fatih Hoca asla ve asla kendi kazanmadığı kupayı alkışlamaz. Ben bir Fenerbahçeli olarak bunu söylüyorum. Belki de sadece Fenerbahçe'ye böyle yansıtıyordur Fatih Terim. Ama ben Fatih Terim'in genel yapısının kaybetmeyi kabullenmeyen bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Ve bu demeçlerinden de anlıyorum ki Fatih Terim oraya planlı ve taktikli bir şekilde çıkacak. Beşiktaş'ı yenmek için çıkacak. Yenilir mi yener mi onu bilemem. Ama Fatih Hoca burada hedef şaşırtıyor. Fatih Hoca'nın herhangi bir takımı tebrik ederiz, alkışlarız dediğini duydunuz mu? Çok zordur. Çok zordur, çok. Beşiktaşlı dostlarımızı sevgiyle kucaklarız. Sevgi pıtırcı oldular, gördünüz mü? 3 hafta, son 3 hafta kaldı. Herkes sevgili pıtırcı oldu. Herkes herkese sallıyordu. Bir anda sevgili pıtırcı oldular. Anlam veremiyorum. Alkışlayarak tebrik eder, öyle uğurlarız. İstediğim şeyler bunlar zaten. İstediğim şeyler ligin genelinde de hep böyle olsun. Ben bunu kötülemiyorum.
Keşke kaybeden kazananı tebrik etse. Zaten bu kanalı açmamdaki amaç da bu kaoslardan kurtulmak, tebrik etmek. Ben nasıl şimdi Galatasaraylı'daki penaltı pozisyonuna, gol pozisyonuna gol diyorsam, yarın öbür günde ben sizlerden Fenerbahçe'nin herhangi bir şey olduğunda sizin de objektif olmanızı isteyeceğim. Herkes böyle olursa hakemlerin hata yapma şansı azalır. Çifte standartlık olmaz. Kamuoyunda bile çifte standartlık var. Kendi takımına yapılan şeyi penaltı diyor, işte offside değil diyor, gol diyor. Başka tarafın yapılan şeyi de hakem hatası diyor. Twitter'da, sosyal medyada tam ipin ucunu nerelere götürüyorlar. Herkes kendi rakibini sevgiyle kucaklasın, alkışlayarak tebrik etsin. Amaçları kazanıp sonuna kadar vazgeçmemeyi düşünüyoruz. Amacı tabii bu olacak. İyi durumda olan moralli bir Beşiktaş dönüyoruz. Beşiktaş şu an ligin tozunu attırıyor. Ama derbilerde de sonuç hiç belli olmaz. Beşiktaş çok moralli. Galatasaray'da ne kadar böyle işte seçim şeyleriyle falan uğraşsa da ben Fatih Hoca'nın içinde bir alev yandığını düşünüyorum. Bu transferlerle ilgili soru sordular. Halil ve Gedson'la ilgili. Yani diyor ki benim bildiğim kurumlarda devamlılık esastır diyor. Sekreti işte eğer devam olmazsa sekteye uğratabiliyor diyor. Adam haklı. Şimdi ben Halil ve Gedson istiyorum dediğinde hangi yöneticiye söylüyor belli değil. Ortada herhangi bir yönetici yok. Her hafta açıklama yapıyordu Mustafa Cengiz. Her hafta. Hani nerede, piyasadan kayboldu adam. Adam işi gücü bıraktı. Belhanda'nın gollerini siliyor, sağda soldaki gollerini siliyor. Kardeşim. Kardeşim bir işini yap, işini. Bir işini yap. Sağa sola sataşma. Oyuncularla uğraşma. İşini yap, işini. Sen bu adamları alacak mısın, almayacak mısın? Bir Fatih Terim'e sor. Bir plan hazırla. Seçime girecek misin, girmeyecek misin? Onu bir söyle. Bir plan hazırla. De ki ben şu teknik direktörle devam edeceğim. Ben bu oyuncuları alacağım. Ya da diyeceksin ki ben Fatih Terim'le yollarımı devam etmeyeceğim. Ya da diyeceksin ki Fatih Terim bizim sembolümüzdür, onunla devam edeceğim. Anca Fener'e salla, Beşiktaş'a salla, işte bilmem ne sezonu. Onu yap, bunu yap. Arkadaşım önce işini yap. Önce işini yap. Sonra onları şey yaparsın. Burada Fatih Hocam ne diyecek şimdi, bunları alalım mı almayalım mı? Yazıktır ya. Sen de diyeceksin ki istedi aldık, istedi aldık. Gidecek. Hepsi kiralık. Gidecek. Bir de seneye kimle oynayacaksın?
Gedson'un da olmasını istediğimi söylemiştim. Gedson'un zor hocam. Gedson çok zor. Eğer yapılırsa yeni başkanla gerçekten önemli bir adam olur. Ben Fatih Hoca'ya bir parantez daha açmak istiyorum maçla ilgili. Galatasaray'da Halil Dervişoğlu diye bir adam var. Burada fotoğrafta 11 numaralı futbolcuyu görüyorsunuz. Halil Dervişoğlu çok genç ve Fatih Terim'in bugünkü kazananlarından gene birisi oldu. Fatih Terim bu sene bir sürü oyuncu kazandı. Fatih Terim'in en önemli özelliklerinden birisidir. Aklıma gelen hemen 3 tane: Taylan, Kerem ve Emre Akbaba, Halil Dervişoğlu. 4 tane oyuncu geldi aklıma hemen. Fatih Terim'in en önemli özelliği oyuncu kazanmak, oyuncu çıkartmak, yükseltmek. Ebe Fatih Hocam, sen çıkarttığın oyuncuları neden oynatmıyorsun Fatih Hocam? Çıkartmak konusunda çok iyisin de oynatmak konusunda neden bu kadar iyi değilsin? Taylan'ı kestin, takım düştü. Halil Dervişoğlu girdi oyuna, tempo kazandırdı, sana maç kazandırdı. Halil Dervişoğlu'nu kestin bir sonraki maçta. Emre Akbaba'yı. Adam her maç girdiğinde gol atıyor. Kestin abi. Kestin. Sezon boyunca kötüydü. Tamam, ona bir şey diyemiyorum ama kestiğin zamanlar da oldu. Kerem. Yani adam çok hızlı. Sana maç kazandırdı. Ondan önce kestin hocam. Ara ara oyuna sokuyorsun. Soktuğunda işe yarıyor. Diyeceksin ki şimdi onları oyuna sokup kaybetmek istemiyorum. Kazanman için oynamaları lazım hocam. En azından 1-2 maç denenebilir. Ben böyle düşünüyorum. Kaç yaşında tecrübeli adamsın. Senin sözüne söz söylemek istemem. Ama taraftar olarak da bir futbol sever olarak da o futbolcuları daha önce görebilirdik. Galatasaray maçı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi kalan maçlara ve puan tablosuna bakalım ve bitirelim. Puan durumu şöyle. Beşiktaş 81, Fenerbahçe 76, Galatasaray 75. 3 maç kaldığını hesap edersek sadece Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın şampiyon olması için Beşiktaş'ın 2 kere mağlup olması gerekiyor bu 3 maçta. Aynı zamanda Galatasaray'ın ekstra bir farklı durumu da ikili avarajda Beşiktaş'ın önüne geçmesi gerekiyor. Yani ilk maçı Beşiktaş 2-0 kazandığı için Galatasaray'ın kendi evinde maçı 3-0 kazanması gerekiyor.
Sivas'ın 16 maçlık yenilmezlik serisi var ve Avrupa kupalarına katılmaya çok yaklaştılar. Hak kazanmak üzereler. Düşme potası böyle. Herkes birbirine kilitlenmiş durumda. Kim kime dumduma belli değil. Herkesin birbiriyle maçı var. Hiç kimse hiçbir şey söyleyemiyor. Yalnız arkadaşlar siz geçen sene düşmediniz mi ya? Ha? Burada değişenler olabilir. Hatırlamıyorum tam tabloyu ama Ankaragücü düşüyordu. Denizlispor düş. Yani hani hiç mi şey yapmadınız arkadaşlar? Yani biz geçen sene düştük. Daha iyi transfer. Geçen sene 5 <clears throat> hoca değiştirdiysek bu sene değiştirmeyelim. Yani Kayserispor ya da Denizlispor 9 tane hoca değiştirmiş ya. Kayserispor da keza oynuyor. Arkadaşlar burada hoca mı oynuyor ya? Futbolcu oynuyor. Demek ki bir tanesinde demediniz mi? Ulan demek ki futbolcudaymış yani. Hani 2 senede 9 tane hoca değiştiriyorsunuz da bir tanesinde demiyor musunuz? Demek ki sorun sporcuda. Yani ayıptır, günahtır. Hocalara da yazıktır ya. 3 maç, 5 maç. Sonra aha durum bu işte. Bak durum bu. Hep kırmızı kırmızı. Hep düşmeye oynuyorsunuz. Denizlispor'da oyuncular zaten labali, gevşek. Gülüyorlar öyle, maç bitmiş, düküme düşüyorlar. Yani Denizlispor halkı ne yapsın? Fenerbahçeliyim. Düştüğünü üzülmüyorum. Ama o tabloyu gördükten sonra biraz içim acıdı. Biz taraftarın da saygılısını, objektifini arıyoruz arkadaşlar. Evet, kalan maçlara bakalım. Son 3 maç kaldı. 3 büyüklerin kalan maçları. Beşiktaş Galatasaray deplasmanına gidecek. Fenerbahçe Ankaragücü deplasmanına gidecek. Galatasaray zaten Beşiktaş'ı ağırlayacak. Beşiktaş Karagümrük ve Göztepe ile oynayacak daha sonraki maçlarda. Fenerbahçe Sivasspor ve Kayserispor, Galatasaray, Denizlispor ve Yeni Malatya ile oynayacak. Beşiktaşlar şimdi şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın havasındalar. Ama unutmasınlar. Sokağa çıkma yasağı var. Sosyal mesajımızı da verdik. Fenerbahçe Sivas'ta puan kaybedebilir. Çok zor bir rakip çünkü Sivas. 16 maçtır yenilmiyor. Adamlar dolu dizgin. Avrupa Kupası'nı kendi kafalarında bitirdikten sonra adamlar mükemmel. Şu an sezonun en çok puan toplayan takımlarıymış. Puan ortalamasına sahip. Gerçekten Rıza Hoca'yı tebrik etmek gerekiyor bu konuda.
Aynı zamanda Rıza Hoca'yı tebrik ederken yönetimi de tebrik edelim de sonra maaşını ödeyemeyen, futbolcuların maaşını ödeyemeyen yöneticilere böyle laf ederken sıkıntı çıkmasın. İyiye iyi, kötüye kötü diyelim. Galatasaray'ın fikstürü ben kısmen rahat. Denizlispor zaten küme düşme garantiledi. Yeni Malatya küme düşme potasında olabilir, gelebilir. Ama ben Galatasaray'ın işinin daha rahat olacağını düşünüyorum. Bu partimizi de böyle bitirelim. Gelecek maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyor ve öpüyorum. Görüşmek üzere.